Bir önceki derste kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi güncelle ve sil işlemlerini yapalım. Uygulamamızı kapatıyorum. Daha sonra sipariş durumlarımıza geldim. Tekrardan kontrolüne. Burada yeni bir public açacağım. Ne yapacağız? Sil metodunu yazacağız. Public diyorum. Action result dedim. Sil dedim. Parantezlerimi açıp kapattım. Süslü parantezlerimi açtım. Şimdi try catch kullanalım. Try catch'imizi açtım. Şurada yalnız bana bir integer ID değeri gönderecek. Gelecek bir sayfasından. O ID'ye göre silme işlemini yapacağız. Ne yapıyorduk silme işleminde? Bir değişken atıyorduk. Var diyorum. Silinecek durum dedim değişkenimizin ismine. Eşittir ile veri tabanımıza bağlanıyorum. DB aracılığıyla. Daha sonra sipariş durumlarına gidiyorum. Sipariş durumları dedim. Find dedim. Ne yapacağız find'de? Arama yapıyordu find. Neyi arayacağız? ID. Sayfadan gelen bana ID'yi burada arattırdık. Daha sonra bulduk. Bulduğumuz kolonun DB sipariş durumlarına tekrar gidiyorum. Ne yapacağım? Remove edeceğim. Yani sil işlemini kullanacağım. Neyi sileceğim? Silinecek durumu. Yukarıda atadığımız değişkeni. Şuradaki atadığımız değişkeni içerisine atıyorum. Sil diyorum. Bu değişkenimizin içerisinde artık ne vardı? Sayfadan gelen bana ID'nin ID değeri vardı. Bu ID değerini sipariş durum tablosunda bulduk. Bulduktan sonra silinecek durumun içerisine attık değişkenimizi. Burada da silme işlemi yaptık. Daha sonra integer bir sonuç dönüyorum. DB diyorum. Save changes. Durumu kaydediyorum. Sildikten sonra if ile kontrolünü sağlıyorum. Sonuç diyorum. Eşit eşittir 1 ise temp data ile. Ya bu temp datayı genelde ne için kullanıyorduk? Hani biliyorsunuz hep aslında yapıyorum ama bazen kullanmıyorum. Bootstrap için hani durum mesajı vermek için, hani silindi mi silinmedi mi veya hata mı oluştu gibisinden. Daha sonra ne yapacağız arkadaşlar? Return edeceğiz burayı. Geri göndereceğiz. Nereye gönderelim? Return to action'dan listele sayfamıza, listeydi galiba. Evet, liste sayfamıza geri gitsin sildikten sonra. Hata oluşursa ne yapsın? Yine liste sayfamızda kalsın. Silme işlemini de yaptık. İsterseniz güncellemeyi de yapalım. Ondan sonra uygulamamızı ayağa kaldıralım. Güncelleme için biliyorsunuz iki metot kullanıyorduk. Bir get, bir post metodu. Hemen get metodunu yazıyorum. Public diyorum. Action result dedim. Güncelle ismini verdim. Parantezlerimi açtım. Yine integer değerinde bana bir ID gönderecek bir sayfası. Burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Şunu yapıyorduk yine. Değişken atıyorduk. Var diyorum. Güncellenecek durum adı altında bir değişken atadım. İstediğiniz ismi verebilirsiniz burada. Yani ben bu şekilde isimlendirdim. Daha sonra veri tabanıma DB aracılığıyla bağlanıyorum. Sipariş durumuna gidiyorum.
Burada where ile koşulumu belirtiyorum. X öyle ki x veri tabanındaki tablonun ID'si ile eşit eşittir. Bana sayfadan gelen tablonun ID'si eşit. Kontrol et. Ettikten sonra bul getir dedim. First or default. Daha sonra return ediyorum burayı. Return dedim view. Nereye göndereceğiz? Güncellenecek duruma geri gönderdim. Daha sonra bu get kısmıydı. Bir de bunun post kısmı var arkadaşlar. Hemen onu da yapalım. HTTP. Şu şekilde HTTP post dedim. Buranın aynısı olacak. Kopyalıyorum. Yapıştırdım. Burayı değiştireceğim. Şurayı sileyim. Bu integer değeri artık bana integer değeri olarak gelmeyecek. Bir data bilgisi olarak gelecek. Sipariş durumların tablomu buraya çağırıyorum. Data adında bir isim verdim. Daha sonra burada yine bir try catch kullanalım. Hani hata durumu oluşursa catch durumuna düşsün. Burada yine bir değişken atıyorum arkadaşlar. Var diyorum. Güncellenecek durum dedim. Değişkenimizi atadım. Daha sonra yine DB aracılığıyla veri tabanıma bağlanıyorum. Sipariş durumu diyorum. Daha sonra where ile koşulumu belirtiyorum. X öyle ki x id eşit eşittir artık bana data olarak geliyor. Datadan gelen ID. Bu datanın içerisine arkadaşlar view sayfasından gelen yani değişiklik yapılmış durumun bilgilerini bunun içerisine atıyor. Bu ID ile buradaki ID ile eşitse first or default'ta ara bul getir dedim. Daha sonra ne yapıyorduk arkadaşlar? Güncellenecek durumun şurada tanımı varmış. Tanımı diyorum eşittir data, yani bana sayfadan gelen tanımla değiştir dedim. Daha sonra güncellenecek durum diyorum. Veri tabanımdaki tablomun detayıyla bana view sayfasından gelen datanın detayını değiştirdim. Başka da bir alanımız yoktu. İki alanımız vardı. Integer sonuç diyorum. Eşittir db save change dedim, kaydettim. Daha sonra if ile sonuç diyorum. Ya bu şu integer sonuçla if'i kullanmayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada kullanmayalım. Hani kafan sürekli böyle kullanmak zorunda gibi hissetmeyin kendinizi. Şu şekilde de yetiyor bizim için. Bu integer sonucu temp data atayabilmemiz için integer bir sonuç döndürüyorum. Hani bunu şeyde kullanmak için, Bootstrap'ta uyarı mesajı olarak kullanmak için mesela burada kullanmayalım. Yani bu şekilde olduğu zaman bitiyor, işlemimiz yetiyor. Daha sonra return etmem gerekiyor. Return diyorum. Neye göndereceğiz? View sayfası. Güncellenecek ürüne geri gönderelim. Yani duruma, ürüne diyorum, çok özür dilerim. Modelim buydu benim artık. Modelimi geri gönderdim. Hata durumunda ne yapsın? Yine return etsin. Nereye? Return to action'la Liste sayfası. Buna geri gitsin. Post durumunu da yaptık arkadaşlar. Yalnız güncelle kısmında bizim bir view sayfamız olması gerekiyor. Çünkü güncelleye tıkladığımızda veri tabanımızdaki bilgileri bu view sayfasına alacağız. Burada güncelleme değişikliklerimizi yapıp post kısmına gönderiyoruz. Add diyorum. Yeni bir sayfa açıyorum. Güncelle adı altında load kullanacak. Yalnız bunu get kısmını açıyoruz. Burayı sildim. Bize ne lazım burada? Şurada ekledekilerin aynısı. Bir farkı yok. Zaten yine ekleme işlemi gibi düşünün. Sadece eklenmiş şeyin değişikliğini yapıyoruz. Bunu buraya yapıştırdım. Burada sadece birkaç düzenleme yapacağım. Ne yapacağım buraya? Modelimi çağıracağım. Add dedim, model dedim. E-ticaret nokta modelsin içerisinde nokta neydi? Sipariş durumlarını buraya çağırdım. Daha sonra value'ların içerisine bilgileri görebilmem için modeldeki veri tabanımdan gelen bilgileri tanım dedim. Value model nokta tanım dedim. Daha sonra burası ID'ymiş galiba. Burası ID'ymiş. Buraya demeyeceğiz. Yani gelebilir, çok önemli değil diyebiliriz. Hani çok bir sıkıntı olmaz. Diyelim tamam ama ID olarak dememiz gerekiyor. Value'suna geliyorum. Add diyorum. Modelimi çağırıyorum. Yukarıda tanımlamıştım modeli. Daha sonra burası neymiş? Tanım. Sipariş durumu tanım olarak geçiyor. Evet, tanımlıyorum. Daha sonra detaya da add dedim. Model nokta detay. Yalnız bu text area olduğu için bir de şuraya yazmam lazım aynısını. Detay dedim. Bu şekilde yaptıktan sonra herhangi bir sıkıntı olmayacaktır arkadaşlar. Uygulamamızı bir ayağa kaldıralım. Bakalım sipariş durumunda güncelle ve sil işlemi de gerçekleşiyor. Uygulamamın açılmasını bekliyorum. Evet, uygulamamız açıldı. Giriş yapıyorum. Daha sonra en aşağıda sipariş durumlarımız vardı bizim. Şöyle bir tane daha ekleyelim, onu silelim. Hani A diyorum ismine, A diye rastgele yazdım. Evet, buraya eklendi. Mesela bunu sil diyorum arkadaşlar. Ama biz bu şekilde yapmamıştık. Niye böyle bir hata verdi? Tabii hata verir. Şundan dolayı verdi hatayı. Şöyle liste sayfamıza geliyorum. Yani farklı bir yere gönderdik burada. Şurada şu iş, şuraları düzeltmedik. Bundan dolayı farklı farklı kategorilere gönderdi. Çünkü burada varyant silin ID'si varmış. Tamam. Bunu hemen düzeltelim. Neydi? Sipariş Durum kontrolünden hemen şuradan bir kontrol edeyim. Sil işlemi. Küçük harfle şöyle kopyalıyorum. Liste sayfamıza geldim. Sil dedim. Daha sonra şunu da alayım. Şuraya yapıştırdım. Güncelle. Hemen bakıyorum. Şunu da şuradan kopyalayayım. Bir sıkıntı olmasın. Güncelle dedim. Tamam. Şu anda bir sıkıntı olmayacaktır. Tekrar uygulamamızı ayağa kaldırıyorum. Şimdi diğer taraftan kopyaladığımız için o view sayfasını aynı şekilde değiştirmedik orayı. Varyantlardan kopyalamışız. O yüzden varyantlara atıyor. O da öyle bir ID bulamadığı için doğal olarak hata verdi. Sipariş durumuna diyorum. Mesela biz bunu sileceğiz. Sil diyorum. Burada kategori yazmış. Bunu da düzeltiriz isterseniz. Durumu silmek istiyor musunuz deriz. Tamam diyorum. Bakın sildi. Mesela şunu güncelleyelim. Kargoya verildi. Değil. Şöyle yapalım. Sipariş kargoda dedim mesela. Kaydet dedim. Ama liste sayfasına göndermemişiz burada. Sipariş durumu sipariş kargoda. Onu da hemen şu şekilde yapıyorsunuz. Arkadaşlar göstereyim. Listeye göndermiş. Biz burada tamam şurada şunu şu şekilde yaparsak sorun çözülecektir. Tekrardan uygulamamızı ayağa kaldırayım. Hatta kaldırırken de şunu da düzelteyim burada. Kategori değil, durumu silmek istiyor musunuz diyorum. Uygulamamıza tekrar giriş yapıyorum. Uygulamamız açıldı. En aşağıda sipariş durumlarına geliyorum. Mesela bunu sipariş kargodan değil, şöyle yapalım. Sipariş kargoya verildi dedim. Mesela kaydet dedim. Bakın liste sayfasına geldi. Burayı güncelledi mesela. Sipariş kargoda dedim mesela. Bakın güncelledi. Güncelleme ile silme işlemini de bu şekilde yapıyoruz. Gayet güzel oldu. Bir sonraki dersimizde de siparişler kısmını yapalım. Ondan sonra da devam edelim projemize.